Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Yepyeni bir haftaya giriş yaptık. Dün e, yani yirmi sekiz Mayıs günü gerçekleşen seçimlerden sonra seçimleri artık geride bıraktık ve yeni bir haftaya giriş yaptık. Bu hafta e, haftaya e, pazartesi günü saat on iki kırk dört ile ki siz bu videoyu kuvvetle muhtemel saat üç gibi izleyeceksiniz. Çünkü geç kaldım çekmekte. E, fakat on yedi elliye kadar ay boşlukta, on yedi elliye kadar da bu yüzden e, biraz böyle rüzgarda salınan yaprak misali gibi bir etki yaratır ay boşluk. E, işler biraz havada kalır, yarım kalır, bir şey yapmak istemeyiz. Ondan sonra e, biraz böyle çabuk sonuç beklediğiniz bir takım böyle durumlar varsa bunun için ay boşluğunun çıkmasını beklemeniz gerekiyor. on yedi elliden sonra, yirmi dokuz Mayıs Pazartesi on yedi elliden sonra işler hızlı bir şekilde akmaya devam etmeye eminim ki başlayacaktır. Ee, otuz Mayıs'a geldiğimiz vakit ise otuz Mayıs Salı günü ve otuz bir Mayıs Çarşamba günü. İki gün boyunca Ay Terazi burcunda seyahat edecek sevgili arkadaşlar. Ay, Ay Terazi burcunda seyahat ettiği zamanlar, yani Salı ve Çarşamba günleri birazcık daha böyle estetikle ilgili konular, bunun kaygıları birazcık daha güçlü bir yerden seyredebilir. E, ilişkiler kurmak, ortaklıklar kurmak, e, ilişkiler hakkında konuşmak, ortaklıklar hakkında konuşmak için çok uygun bir zemindir Ay Terazi zamanları. Aynı şekilde işte diyetisyene gitmek istiyorsanız gidebilirsiniz. İşte estetikle ilgili bir şeyler yaptırmak istiyorsanız salı çarşamba günü muhakkak yaptırabilirsiniz. Ee, yaşamınızda biraz daha huzur, denge, ahenk, sessizlik, uyum ihtiyacının çokça artacağı zamandır salı ve çarşamba günü. Ee, olabildiğince biraz politik, biraz adaletli davranmaya çalışacağımızı açıkçası gösteriyor. Yine böyle yaratıcılıktır, sanattır, hani bu gibi konularla biraz daha haşır neşir olabiliriz. Biraz da bir keyfe de düşkünlük artabilir Ay Terazi salı çarşamba günü özellikle. Ee, işte atıyorum ihtiyacınız vardır, gidersiniz kendi bir, bir makyaj malzemesi alırsınız, bir tekstil ürünü alırsınız falan filan vesaire. Biraz daha bunlarla <clears throat> haşır neşir belki olabilirsiniz. Biraz sağlık olarak Ay Terazi zamanları bel ağrılarına özellikle biraz daha dikkat. Belinizi çok yormayın, çok ağır kaldırmayın. E, beli incetecek davranışlarda bulunmamakta fayda var. E, Salı ve çarşamba günleri özellikle sevgili arkadaşlar. Perşembe günü bir Haziran ve yepyeni bir aya giriş yapıyoruz. Yeni aya ayın Akrep Burcu'nda olma haliyle başlıyoruz arkadaşlar. Ee, Perşembe günü. Şimdi ay akrep günleri genel anlamda birazcık daha böyle radarlarımızın çokça böyle açık olduğu bir zamandır. Ee, kolay kolay böyle e, güven duymayız. Ee, çok fazla araştırma içerisine gireriz ama bunun negatif tarafında öküz altında buzağı aramaya kadar gider. Dikkatli olmak lazım. Ay akrep zamanları finans, ekonomi, para, faiz, borsa, yatırım araçları birazcık daha bunlarla haşır neşir olabilecek olan bir zamandır. Ee, ama diğer taraftan işte e, biraz daha etrafımızdaki insanların, çevremizdeki insanları kontrol etme duygusu da e, aynı şekilde e, ortaya çıkabilir Perşembe günü özellikle. E, kriz çözmek için şahanedir Ay Akrep. E, bir kriz vardır ve bu krizi inanılmaz rahat bir yerden ondan sonra e, çözülebilir. Biraz uykuyla ilgili sıkıntılar ortaya çıkabilir. E, negatif tarafıyla e, paranoya, güvensizlik gibi duygularla baş etmek gerekebilir Ay Akrep zamanları. Ama diğer taraftan cinsel enerjisi, libidosu falan yüksek de bir gündür. Perşembe günü hani bir yandan da böyle bir etkisi de var. Ee, birazcık daha böyle dedektiflik hikayeleri, işte böyle diziler, böyle filmler falan biraz daha fazla radarımıza girebilir. Suç dizileri, dedektiflik dizileri falan filan ee, böyle bir güne işaret ediyor Perşembe günü. <clears throat> Cuma gününe geldiğimiz vakit ise Cuma günü gökyüzünde Venüs ve Neptün arasında çok güzel bir etkileşim olacak sevgili arkadaşlar. Aslında bunun etkisi Perşembe'den başlayacak. Ee, Venüs-Neptün üçgeninin. Venüs Yengeç'te, Neptün de Balık burcunda seyahat ediyor. Şimdi bu ikili arasındaki güzel üçgenle birlikte romantik zamanlar oluşturmak için on numara beş yıldız zamanlar, yaratıcı çalışmalar yapmak için güzel, birileriyle flört etmek için güzel, iltifat etmek için güzel, hediyeler alıp vermek için ondan sonra güzeldir. Böyle biriyle tanışırsınız, böyle özel anlamda tabii ki yalnızsanız eğer. Acayip böyle pıt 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 böyle kalbiniz atmaya başlar. Ee, böyle çok romantik bir atmosferin içerisinde belki bulabilirsiniz kendinizi. Ama diğer taraftan mevcutta bir ilişkiniz varsa, mesela bu ilişki içerisinde diyelim ki bir kriz var. Bir, bir şeyden bık bık böyle birbirinizi yediniz, içtiniz, bir şeyler oldu falan. Mesela affetmek, daha böyle kapsayıcı, daha böyle koruyucu bir yerden yaklaşmak tüm ilişkilere çok daha olası. Böyle bu açının etkisi Perşembe, Cuma, Cumartesi etkin olacakmış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yine böyle işte konsere gitmek, sanattı, yaratıcılıktı, hani bu temalarla haşır neşir olmak için de oldukça güzel. Ö-, e, ilişkiler kurmak için dediğim gibi gayet böyle tatlı ve, e, güzel bir, e, zamandır. Cumartesi gününe geldiğimiz vakit ise Cumartesi günü gökyüzünde Merkür ve Uranüs birlikte hareket edecekler. Cumartesi ve Pazar en güçlü haliyle bunu hissedeceğiz. Merkür ve Uranüs ikisi de Boğa burcunda, yani parayı temsil eden bir burçta duruyor ikisi de. E, zihnimiz böyle çok fazla bir işlek çalışacağını gösteriyor. E, biraz dikkat eksikliği yaratabilir hızlı düşünmekten dolayı. O yüzden cumartesi pazar biraz ona dikkat edin. Özellikle çok böyle hesap kitap işleriniz falan filan varsa çok böyle, e, birkaç kere kontrol ederek yapmak gerekebilir belki de. E, dijital i-, işleriniz varsa bunları yoluna koyabilir, hızlı bir şekilde onları gündeminize taşıyabilirsiniz. E, bunun yanı sıra Özellikle Merkür-Uranüs birlikteliği, teknolojik ihtiyaçlarınız varsa bunları satın alımlarını yapabilirsiniz. Cep telefonu olur, bilgisayar olur ya da bambaşka bir dijital veya teknolojik bir ürün olabilir. Ee, bu bununla ilgili adımlar atılabilir. E, beklenmedik çok böyle sürpriz haberler gelebilir Merkür-Uranüs birlikteliği içerisinde. Sadece kendimizi ifade ederken bazen hiç böyle lang diye bir kelime çıkar ağzınızdan ve aslında hiç öyle bir şey söylemek istememişsinizdir ve birden öyle bir şeye dönüşür. Cumartesi pazar o yüzden birazcık daha kendimizi nasıl ifade ettiğimiz konusunda da dikkatli olmamızda fayda var. Araba kullanırken hız yapmamaya özen gösterelim. Farklı, değişik, sıra dışı konulara, konuları daha fazla okumak ve bilgi sahibi olmak isteyebiliriz. Pazar gününe geldiğimiz vakit ise pazar günü sevgili arkadaşlar on üç derece Yay burcunda bir dolunay meydana gelecek. Ben bu dolunayla ilgili bir video çekeceğim. Hafta ortası sanırım çarşamba, max perşembe ama tahminimce çarşamba günü kanalda yayında olacak. Detaylı hali. Ama Yay burcunda bir dolunay varsa eğer, demek ki biraz daha umut dolu olduğumuz, bardağı daha fazla dolu tarafından gördüğümüz bir dolunay süreci bizleri bekliyor demektir arkadaşlar bu. Tabii ki yay var, daha fazla gezmek, daha fazla tozmak, daha fazla etrafı, insanları, orayı burayı keşfetmek de isteyeceğimizi gösteriyor. Daha küçük şeylerden mutlu olabileceğimiz bir süreçtir yaydaki dolunay zamanları. Bu yay burcundaki dolunayın çok böyle allame-i cihan, çok sert bir açısı yok. Daha umut dolu, daha iyi bir yerden ondan sonra etki edeceğini açıkçası gösteriyor. Bir yerlere kaçacaksınız, tatildir, matildir, odur, budur, seyahattir falan filan. Bunları organize edebilirsiniz. Bu yay dolunayının etkisi aslına bakarsanız çarşamba itibariyle başlayacak. O yüzden videoyu çarşamba çekeceğim. Ama çarşambanın üzerine bir, bir hafta koyun. Önümüzdeki hafta çarşamba, perşembe, cumaya kadar da aslında yay dolunayının etkileriyle e, hayatımız ondan sonra e, etkili olacak demektir. Şimdi son bir şey daha tabii ki kapanışı yaparken. Evet, dün bir seçimi geride bıraktık. Artık hani bu seçim atmosferinden ondan sonra artık bizim acilen sıyrılmamız gerekiyor. yüzde kırk sekizlik bir kısım üzüldü, yüzde elli ikilik bir kısım sevindi. Ama günün sonunda şunu da unutmamak gerekiyor ki e, bu toplumda hep beraber birlikte yaşıyoruz. Seçimin sonucu ne olursa olsun, e, atıyorum işte e, bir C H P'li ya da işte e, Millet İttifaklı İttifa-, İttifakı'na e, Kemal Kılıçdaroğlu'na oy atmış biri e, yarın e, <clears throat> Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermiş birinden e, gidip bir sağlık hizmeti alabilir. Ya da bunun tam tersi, e, Recep Tayyip Erdoğan'a oy atmış olan biri yarın ondan sonra e, Kemal Kılıçdaroğlu'na oy atmış olan bir insandan gidip bir hizmet alabilir. En nihayetinde bu toplum içerisinde birlikteyiz. E, benim <clears throat> isteğim, benim arzum, benim hayalim Daha yumuşak bir toplum, daha az kutuplaştırıcı dili olan bir siyaset, insanları daha kapsayıcı, daha birleştirici bir ortamın olması, bunu hayal ediyorum. İnşallah böyle olur, umuyorum ki. Çünkü buna ülke olarak ihtiyaç var, ciddi bir şekilde ihtiyaç var hem de. Bir de tabii ki ekonomik bir takım gerçekler de var. Ee, bekleyen bir ekonomik bir süreç var. Ondan sonra çok ciddi bir süreç var hem de ekonomik anlamda. Ee, bakalım bu ekonomik süreci e, hep beraber ondan sonra e, kimi oy atıldığı önemli olmaksızın bu ekonomik süreci çünkü biz toplum olarak, halk olarak hepimiz yaşayacağız. Ee, bakalım ne gösterecek günler bize. Ben kendi seçmiş yapmış olduğum seçim videomdan içim çok rahat. Ee, iyi bir analiz çalışması yapmışım. Çok da başa baş gittiğini söylemiştim. Ondan sonra seçim sonuçlarının tahmin edilmesi zor olacağından vesaire bahsetmiştim. Nitekim de öyle oldu. Hatta orada Satürn döngülerinden e, bahsetmiştim. E, o Satürn döngülerinin sonuçlarını ondan sonra şimdi önümüzdeki süreçte almaya başlayacak, başlayacaklarından falan filan vesaire bunlardan bahsetmiştim. Bir saatlik upuzun bir videoydu. Merak edenler orada izleyebilir. Hatta önümüzdeki süreçte e, iktidara kimin geleceği önemli olmaksızın önümüzdeki iki yıllık Türkiye sürecinden de bahsetmiştim o videoda. O yüzden şimdi bize ilginç zamanlar bekliyor arkadaşlar. Ee, bu videonun altına e, fanatik hangi tarafta olursa olsun e, ayrıştırıcı, hakaret edici e, ve sinir uçlarını dokundurucu şeyler yazanları başından beri çok uzun süredir siliyorum veya blokluyorum arkadaşlar. O yüzden bilginiz olsun, sonra bana laf söylemeyin. Neyse, herkese keyifli, mutlu, huzurlu, ondan sonra bir hafta diliyorum. Dediğim gibi Dolunay videosu da çarşamba günü geliyor, bilginiz olsun.